Gitmiş. Tabii ki gidecekti. Sana mı yalvaracaktı? Canavar o. Koskoca canavar yalvarmaz, değil mi? Uyandın mı sen, niye bunu kemiriyorsun? Acıktın mı? Kahvaltını getireyim ben sana. Dur. Gülcemal, acıktın mı sen? Acıktın mı? Gel bakayım buraya. Gel bakalım. Yemeğimizi yiyelim. Ah. Niye yemiyorsun? Neyin inadı bu? Yemin ederim nimete gram saygım yok. Hayır, gel bakayım.
Yok artık.
Yeme, aç kalırsın o zaman. Aferin Gülcemal.
Sen keçiye benim adımı mı koydun?
Gitmemiş. Biliyordum gitmeyeceğini. Sen niye hala buradasın?
Ayıp ha senin yaptığın. Vallahi ayıp. Kirpiğin düşmüş. Uzun ya.
Git artık.
Bak sana bin defa söyledim, yine söylüyorum. Deva Nakkaşoğlu Hanım. Biraz konuşabilir miyiz?
Konuşamayız. Ben de sana bin kere söyledim. İstemiyorum. Şu anda da boşuna bekliyorsun. Bence daha fazla sabrımı zorlama.
Ee, yeter.
Ne yapıyorsun?
Yeter artık.
Ne yapıyorsun?
Sen benim sabrımı zorlama.
Gülcemal indirir misin beni?
Kaçırıyorum seni.
Ne yapıyorsun ya? Nereye götürüyorsun beni?
Ne oluyor?
İndirir misin?
Deva!
Geç. Geç.
Deva!
Deva!
Ah! Gülcemal açar mısın kapıyı? Açar mısın şu kapıyı lütfen?
Ulan! Ulan!
Yarın getireceğim kızını, merak etme.
Ah!
Şaka mı ya bu?
Yaptığın şeye bak ya! Delireceğim, delireceğim.
Tamam babacığım gel içeri gidelim, bir şey olacak bak, bir şey olacak gel. Sakin ol sen, tamam.
Hadi gel.
Niye geldik şimdi buraya?
Bekle biraz.
İyi peki. Ne konuşacaksan şimdi konuşabilirsin.
Sen çok sabırsızsın biliyor musun?
Tespitin için teşekkürler. Anladığım kadarıyla konuşmayacaksın. Ben gidiyorum.
Hayır gidemezsin.
Cemal Bey, burası sizin eviniz değil. Karşınızdaki de eski Deva değil. İstediğim yere giderim. Kim durdurabilir beni?
Ben? Bak burası da benim, benim çiftliğim. Bana ait olan yerlerden benim iznim olmadan çıkamazsın. Bunu artık öğrenmen lazım. Bak gökyüzüne. Uçurtmalar hala havada. Görmeni istedim. Dünyanın en güzel yeri burası. Mis gibi baharın kokusu. Sessizlik. Dünyanın en iyisi en güzel hayvanları da var burada. Bir dur Deva. Derin bir nefes al. Baharın kokusunu çek. Farz et ki bir gün kafa dinlemeye geldim buraya. Farz et ki beni hiç tanımıyorsun.
Ama seni tanıyorum.
Tanımıyorsun. Eğer fırsat verirsen tanıyacaksın. Bir gün fırsat veremez misin beni tanımak için?
Sen o hakkı kaybettin.
Bak, bana ok attın. O gölün kenarına gelirken hiç aklımda öyle bir şey yoktu. Üstüne tokat attın, yetmedi evimi yaktın. Beni vurdun. Ama ben yalnızca seni tanımaya uğraştım.
Sen beni tanımış olsaydın beni ajanlıkla suçlamazdın.
Çektin gittin Deva. Üstelik sana tam güvendiğim anda. Ama ben bir telefonla çıkıp geldim bak.
Sen iyiliğini başıma mı kakıyorsun?
Hayır. Benim yaptıklarımı söylemek gibi bir huyum yok. Sadece kendimi doğru ifade etmeye çalışıyorum. Bak benim hatırım yoksa bile o toprağın altından çıkıp güneşi gördüğün ilk an var ya. Onun hatırı için bir gün geçiremez misin benimle? Bu kadar zor mu? Hı?
Bir gün.
Ama hemen şimdi babamı arıyoruz. Beni merak etmemesini söylüyoruz.
Anlaştık.
Çok güzel.
O bir şampiyon. Sekiz şampiyonluğu var. Bu çiftlikteki en özel atlardan biri. Bir yaşından beri de bende.
Senin atın yani.
Hı hı. Bu çiftlikteki diğerleri gibi. Binmek ister misin?
Bilmem yani hiç binmedim şimdi bilmiyorum korkarım ben.
Yok, hiç korkacak bir şey yok. Ben yardım ederim sana. Hadi gel. Gel böyle.
Nasıl bineceğim?
Benim elime basacaksın. Buradan tutup kavrayacaksın. Kendini üstüne atacaksın. Tamam. Hadi. Evet. İşte bu kadar. Bas. Topuklar aşağıda. Hı. Yuları tut. Ne çok sıkı tutacaksın, ne boşta bırakacaksın.
Böyle.
Ver Muzaffer. Atla bütünleş. Sanki onun parçasıymışsın gibi. Gel kızım.
<laughs>
Atı hisset. Adımlarını hisset. Onunla bir bütün ol.
Çok güzel.
İşte bu kadar.
Ah, bu çok güzel.
Gördün mü? Çok kolaymış.
Sen hızlı, hızlanıyor musun biraz?
Korktun mu?
Korkmuyorum.
Bence gayet iyisin.
<laughs> Çok, çok güzel.
Nasılmış?
Bu başka bir şeymiş.
Çok güzel.
<laughs> Bir gün kendime kesin bir at alacağım.
Öyle mi?
Evet. Biz biraz daha hızlansak mı acaba? Ya da siz bana mı bıraksanız?
Beyim.
Olmaz olmaz. Çok acemisin. Bugünlük bu kadar yeter. Tamam Muzaffer.
Tamam.
Ayaklarını çıkar üzengiden. Diğerini de çıkar. Bacağını bu tarafa doğru atıp kaykılacaksın. Hadi. Evet. İşte bu kadar.
Oh. Gayet binebiliyorum.
İlk binen birine göre gayet iyisin. Ama bugün yattığın yeri seveceksin söyleyeyim. Erdem, Deva Hanım odasını göster.
Ne odası?
Yemek yiyeceğiz bir saat sonra. Sana oda hazırlattım. İhtiyacın olan her şey orada.
Yine başa döndük yani. Emir vermeler, odaları hazırlatmalar falan. Başka?
Akşam yemeğinde görüşürüz.
Buyurun odanızı göstereyim.
A, tabii lütfen. Gösterin tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.